Merhaba. Bugün e, 6 aydır
Altı kaç ya? Bir ay oldu.
kaç ay yani bir ay beş kaç ay oldu dayı?
Bir ay.
Yani 23 Nisan videosunu saymazsak en az bir 5-6 ay var. Sizin videonuz yayınlanmıyor Kuzen kanalında.
Evet biz işi bırakıp kaçtık 5-6 aydır. E, dayım bizi geri getirdi. Şimdi e, biz 6 ay sonra yeniden birlikteyiz ve bugün atasözü emojilerle atasözü anlatma challenge'ını yapacağız. Yanımızda konuk olarak Yavuz var.
Merhaba.
Evet, Yavuz daha önce Uludağ,
Bir de
Doritos.
İstanbul,
Doritos.
Doritos.
Doritos'ta da oynamış.
Doritos, gözü kapalı resim yapma.
Ay- Aynen.
Ee, evet.
Aynen.
Yavuz artık konukluktan çıktı.
Aynen.
O zaman biz challenge'a doğru başlayalım.
Artık
Başlayalım.
Challenge'a doğru başlayalım ne ya?
geçelim. Olacak.
İlk emoji geldi. Bakın.
Bakıyoruz. Üçümüz aynı anda mı bilmeye çalışıyoruz yoksa
Tek tek mi?
O nasıl bir şey? <laughs> Üçünüz tahmin etmeye çalışın işte. Her bilen ta- puan alsın.
Tamam.
tamam.
Besi bağlarında dolan.
Geliyor şu anda. Jüri ekibimiz çalışıyor. Ee, iki rakam var. Kulak var.
Bir var, dudak var.
Kulağınla siz ne yapıyorsunuz?
Dinliyoruz.
Dinliyoruz.
Duyuyor.
İşitiyoruz.
Duyuyoruz işitme.
Yani iki
İki kulak
iki
İki kulağın
İki kulak bir dudak.
dudağımızla ne yapıyoruz?
yemek yiyoruz.
Yemek falan yiyoruz.
öp.
Başka ne yapıyoruz? Şu an bende ne yapıyorsunuz mesela?
Konuşuyoruz falan.
Konuşuyoruz.
Konuşuyoruz.
O zaman ne?
Kulağımla duyuyorum, konuşuyorum.
İki kulak
İki duyuyorum bir konuşuyorum.
Hmm.
Mu? Yakın galiba.
Çok yakın.
Ay, İki, iki kere duyuyorum bir ke- kere konuşuyorum.
Yakın.
Bu ne ya? Dur. İki kere. İki kere.
Allah Allah.
İki kere duy bir kere konuş. Falan mı? <laughs> Allah'ım.
Duy değil de başka bir şey dedi en başta.
İki kere işit bir kere konuş.
Dur.
Bunu sayıyorum.
Evet.
İki dinle bir konuş. O şey olarak yani benzer Yavuz'un dediğiyle bir,
Hırsız Yavuz yine çaldı benden.
bir puan Yavuz'a gitti.
Aynen.
Ben kesin kaybedeceğim.
Şu an 001 Yavuz.
Ben kaybedeceğim bunu. <laughs> Buna eminim.
İkinci
Geldi.
emojilerimiz geldi.
Hep rakamlarla alakalı.
İki karpuz, bir.
İki.
İki, ka- iki karpuz bir koltuğa sığmaz.
Yavuz ikinci puanını alıyor.
Allah'ım ya ben onu anlamadım ki çarpı yazıyordu.
Yavuz
Konuk dedik bağrımıza bastık.
Ayı kadınla oynamaz.
Aç ayı oynamaz.
Evet Yiğit biliyor bunu da.
Allah'ım ya.
Durum kaç kaç oldu?
2 1 0.
Evet.
Ben kaybedeceğim.
Evet ikinci.
Ve dördüncü emojimiz de geldi.
Aynen. Ee,
Bu ne?
etekleri zil çalmak falan mı?
Etek yok onun.
Olsun ben sallayayım dedim.
Değil.
Ee,
ee,
Kafası zil çalmak.
partide oynamak mı ne bu?
atasözü atasözü.
Doğru doğru.
Orada bir hayvan var.
Ne ne?
Yo- Hayvan yok.
Hayvan mı? Emin misin dayı?
Dur dur. <laughs> Ben bir öncekini karıştırdım.
Gülücük resmi var. Emoji.
Tamam.
Bir tane emoji.
Önümüzde ne var? Önümüzdeki günlerde ne var?
Kutlama.
Kutlama.
Kutla, neyi, kut- neyi kutlayacağız biz
Yılbaşı.
Ne
önümüzde?
Yılbaşı.
yılbaşı o 6 ay var.
Ay doğru. Doğru.
Mesela önümüzdeki önemli bir gün var.
Doğum günü.
Ne o?
Ha anladım bayram.
Evet bayram. Bayram geçiyor bunda.
Kurban Bayramı.
İçinde.
Şeker bayramı. Ay dur ya.
<laughs> Atasözü.
Ne- Atasözü doğru ya.
Bayramda parti yapmak.
Bunu bilmiyorum ben. Ha, bilemedim. Hadi bir şeyler söyleyin siz de fikrinizi koyun ortaya.
Ya ben abi, bilemedim ben bunu bulam bulamıyorum. Bilemiyorum.
Bulamayın.
Bayram.
Bayram
Şeker bay yok ya bu nere neresi atasözü?
Deliye her gün bayram.
Allah'ım ya.
Elif bildi.
Deli ya.
2 1 1 oldu durum.
Aynen.
2 1 1.
İşte bir görüyor musunuz? Kim iki?
Bu çok zor. Bunu bileceğinizi zannetmiyorum.
Dua edelim eşek. Ay eşek.
At, at o at yani. Atı da eşek sanan herif.
Eşek var.
Mikrofon. Eşek bak.
Kamera oyunu.
Eşek var yalnız.
Ee, parm böyle el var. At at parmağı yemiş.
At bu. Eşek o eşek.
Ben bunu bileceğinizi zannetmiyorum ya. İmkansız bunu bileceğiniz. Yani söz, atasözü söyledikten sonra da aa o neymiş?
Vallahi ben bu atasözünü hiç duymadım.
Attan inip eşeğe binmek mi?
<laughs> Adı- Eşek yok ki.
Değil.
Aa şey bu. Keloğlan mı?
Bunu bilersiniz. Bilerseniz. <laughs> Neler olsun bilersiniz. <laughs> Ama bilemezsiniz.
Hmm.
Ben bunu bilmiyorum. Ben pes pas.
Bilemiyor.
Peki.
Pes. Pas diyorum ben bunu.
Pes ya. Bu ne?
Ben pas diyorum.
Ben de pas diyorum.
Ben de pas diyorum.
El, elin eşeğini türkü çağırarak ararmış.
Oha!
Aa.
Gittikçe bir zorlanıyor.
Saz falan koysaydın bari. Mikrofon koymuşsun da iyi.
Altıncı emojileriniz.
Ev alma, aile al.
Ev alma komşu al.
Evet doğru. Yiğit de iki yaptı.
Ya Allah'ım ya.
2-2-1 oldu durum.
Evet.
Yavuz artık bilemiyor.
Ceza var mı kaybedene?
Yok artık ortasında ceza olmaz. Başta konuşacaktınız o işleri.
Ne? Oh be tamam kurtuldum. Aşağı yukarı sağ sol.
Yedinci emojileriniz de bunlar. Hadi bakalım.
Aşağı yukarı sağ sol.
Öyle bir atasözü yok Elif.
A- Sağdan soldan.
Bin, yüzde iki yüz.
Bu aşağı iniyor. Yukarı çıkıyor.
Yukarı çıkıyor. Dedektif.
Büyüteç var. Büyüteç ne anlama gelebilir ki atasözlerinde?
Bu kaçıncı?
Yedinci.
Yedi. Ha.
Orada ne var?
Ben buna
Yukarı.
yukarı ve aşağı
Çizgi.
Yukarı aşağı. Başka onu bir yorum getirin. O demek ki yukarı aşağı değil ya. Yukarı aşağı ile bir atasözü geliyor mu aklınıza?
aşağı yukarı.
İn çık.
Aşağı yukarı dedektif.
İn çık. Gel git.
Aşağı in çık gel.
Gel git deme falan mı?
Bir de orada başka bir şey var. O ne?
Büyüteç.
Büyüteçte ne yaparsın? Mesela bilgisayarda falan bu ne sembolü olarak kullanılır?
Ha! Aşağı in yukarı çık ara.
Gel git arama.
<laughs> Gel, gel git ara ne?
Ya aşağı in yukarı çık ara.
Geldi.
Bir de düzeltirseniz olacak <laughs> seninizde.
Gel git ara.
Gel git ara ne ya?
Aşağı in yukarı çık ara.
Gel git büyüt. Gel git.
Gelen.
Giden ara.
Gelen giden ara.
Hayır.
Geleni
Gelen giden.
Gelene gideni arama.
gideni ara. ara.
Hayır.
Geleni gideni arama değil.
Gelen de başlıyor. Hadi ilk şeyin de oldu.
Gelen giden
Gelen, giden,
Giden değil başka bir şey. Ama benziyor.
gelen
Gelen giden ant.
Aynı cümle. Gelen.
git.
Gelen gideni aratır bu.
Evet.
gelen gideni aratır.
Söyledim.
Ama benim abim.
Ben mi aldım puan?
Ama benim abim.
Evet abinin söyle oyunda değilsin. Onu öğrenmen lazım öncelikle.
2 2 2 2 1
İki, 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 iki.
2 2 1
Ben, bana yok mu puan?
Yoksa pardon.
Sen oyunda değilsin.
Bu çok basit.
Güneşi görmeyen ev doktor aramaz.
Sarsılmaz.
Ya biliyorum onu.
Düzgün söylersen kabul edeceğim.
Güneşi görmeyen ev gör.
Ha, güneşi görmeyen eve doktor girmez.
Ya ben
Görmeyen değil.
Güneş görmeyen eve doktor girmez.
gören ev doktor girmez.
G- görmeyen değil.
Güneşi gören eve gör.
Güne, güneş girmeyen eve doktor girer.
Evet.
Girmez.
Girer, girer, girer,
Ya ama benden
Daha bildim bildim ilk ben.
girer.
ama ben dedim ilk baş. Benden yola aldılar.
Dedim ben. Dedim ben dedim.
Söylemez olaydım ya.
Sen oturtamadın cümleyi bir türlü.
3, 2, 1. Ben bildim bu sefer.
Ve kaçıncı oldu bu?
Sekiz.
8 galiba.
Dokuz.
Ya 9.
Yo dokuz. Dokuz.
Hop. Dokuzuncu
Bir gelebilse.
Hoppala cuppa.
emoji geliyor.
Ee, bu ne?
Geldi.
Suda oynayınca hasta oldu.
Öyle bir atasözü yok o bu cümle.
Yok.
Duş bir tanesi duş alıyor adam.
Duş olarak almayın onu. Mesela banyo ne
Yıkanmak.
Banyo.
Banyo.
ne vardır Türk bir şeydir.
Tuvalet.
Türk tuvaleti mi meşhurdur?
Ha.
Türk'ün kebabı.
Şuradan.
Her ba banyo ile özdeşleştirseniz Türkiye'de ne meşhurdur?
Türkiye. Türkiye.
Türkler labo.
Tellaklar ne mi?
Ne?
Tellabo. <laughs>
Öyle diyorlar.
Duşakabin.
Hayır, tellak nerede?
Ne?
Böyle, böyle kese yaparlar. Bir, bir
Hamam.
Hamam.
he, hamam. Evet.
Hamam hamama gitmek iste hamama geldik bitlendik.
Hamamcının karısı falan var.
Sondakine ne oluyor?
Yıkanıyor.
Hastalanıyor.
Ha sol, sağdaki.
Ha.
Ne?
Hastalanıyor.
Ben, ben söyleyeyim mi?
Keseci gelir.
Yok sen söyle.
Ağlıyor.
Al, hastalanıyor, ağlamıyor.
Üzülüyor.
Hamam da hastalanır.
Top, top oynadığında ne olursa ne olur?
Ter, ter, terler.
Terler.
Hamamda terlemek.
Hamam gir. Dur. Dur ben biliyorum.
Hamamda terler.
Dilimin ucunda dur ya.
Hamama gidince terler.
Gidince mi?
Hamamın için
Hamama giden terler.
hamamın içini
Gideni de kabul etmiyorum çünkü herkes yaklaştı.
Evet.
hamamın içinde terler.
Doğruyu söyle. Be
Hamama giren terler.
Hamam ya
Yavuz bildi.
Ya hayır ya.
ben bir de kaldım ya. Bir de kaldım ben ya.
Ben bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Amca yaş hasta olunca çocuk bakar.
Ne diyor?
Amca hasta olunca çocuğu bakar.
O amca, o amcanın saçları nasıl ipucu vereyim siz diyorsunuz.
Kel.
Evet. Bu çok büyük bir ipucu.
Keltoş babana.
Kel. Kel başına bir
Kelin ilacı saçtır.
Bak bir yere kadar doğru.
Kelin ilacı o zaman.
Kelin ilacı baştır.
Kelin ilacı e, kelin ilacı kadındır.
İlaçtır.
Kadın.
Kelin ilacı, ilacı saç.
Kadın. Kadın mı?
Saç. Kelin ilacı saçtır.
O sondaki kadın ne yapıyor?
Kelin ilacı şampuandır.
Hayır.
Kelin ilacı şey yıkanmaktır.
Yıkanmıyor bunlar.
Kelin ilacı saç.
Kelin ilacı. Buraya kadar doğru.
Saçtır.
Kelin ilacı.
Kelin ilacı.
Saç.
Kelin ilacı saçtır.
Kelin ilacı.
Kelin ilacı şampuandır.
Ay.
Kelin ilacı saçtır.
Kelin kelin ilacı ilaçtır, ilaç, ilaç.
Kerküldür.
Kelin ilacı ilaç.
Bunu nasıl duymamış olamazsınız ya?
Saç ektirme.
Bunu bilmeniz lazım bu kadar yaklaşmışken.
Kelin ilacı tüy.
Kelin ilacı saç ektirme.
Mesela buna benzer bir tane atasözü daha var.
Kelin ilacı peruktur.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş diye.
Kel kendi ilacını yapamaz.
Ama
Kel kendi ilacını hayatta yapmaz.
hayır kelin ilacı diye.
Berberle alakası var mı atasözü?
Kelin ilacı. Hayır.
Ne mermer mi?
Berber.
Kelin ilacı kelin ilacı kelin ilacı kafadır.
Kelinin ilacı kelinin keloğlan.
Kelin ilacı
Kelin ilacı kerküldür.
Öyle bir şey.
Dur, kelin ilacı
Kısa saçtır.
kel kendi ilacı Dur. Kelin ilacı
tıraş olmak.
Kelin ilacı olsa diyorum ve devam ettiriyorum. Hadi. Çok az eksiğim.
Kelin ilacı, ilacı olsa saç
kelin ilacı olsa saç, saç yapar. e, Saç diker. Aa, aa.
O kadın ne yapıyor?
Ha, kelin ilacı olsa saç ektirir.
Ben de söyleyeceksin diye dinliyorum ama. <laughs>
Ya kelin ilacı
Kelin ilacı ol Lan bir dur. Kelin ilacı olsa saç saçlarını yıkar mı?
ya dur dur. Kelin ilacı peruk takmaktır.
Hayır kelin ilacı olsa.
Çakala bak ya elimdeki kağıda bakıyor.
Görmedim ki zaten.
Ama bakmaya çalıştım ben. <laughs> Ben gördüm senin bakmayı.
Kelin ilacı olsa şampuan olur.
Kelin ilacı kel kendi ilacını hay yapamaz.
Kelin ilacı olur olsa
Hay yapamaz. ya bu-
kelin ilacı olsa
Kelin ilacı olsa kullanamaz mı?
Gelin ilacı olsa artık söylüyorum.
Dur dur.
Hayır, dur. Kelin ilacı olsa ya neyle alakalı onun?
Ulan orada var zaten yani oradaki kopyanın alası var yani bunu, bunu bilmeniz lazım. Gelin ilacı olsa
Sürer. Kelin ilacı olsa sürer.
bir şey eksik.
kelin ilacı olsa saç ektirir.
Kendi sürer.
Kelin ilacı olsa başına sürer.
Yavuz bildi.
Ya Allah'ım ya.
Ya
Ne yapıyorsun ya?
Ya bir de kaldım az vicdan yapın ya.
Ya Allah.
Oyun bitiyor.
4 3 1 Geldi.
Bunu da bilemezsiniz bu da öyle.
Adam, sakallı adam, güzel kadın, çirkin kadın.
Kepçe kulak kepçe kulağı eşittir mi?
Ben sizin neyinizim?
Dayı.
Dayı.
Dayı. Ay benim.
Lan boş ver bizi.
Tamam. Aynen.
Dayı.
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 İşte ilk o dayı. Oradaki dayı.
Dayı kar, dayı kardeş.
Buradaki de oğlan.
Dayı oğlan eşittir. Öbür kız kardeş eşittir.
Ya dur dayı oğluna çek. Dur. Dayı yeğen dayı
Oğul, oğlan.
oğlan oğlan dayıya
Tırmamış.
Oğlan dayıya çekmiştir. Ee,
oğlan dayıya kız halaya.
Evet doğru olan buydu.
O.
ya ağzımdan aldım Tutuyorum böyle.
Yeah. Ya git. Dayı oğlan deyip duruyorsun.
Bitti.
E, eşit. Yavuz'u biz eşit kaldık.
Dört dört.
Evet.
Elif'te bir kaldı.
Ya.
Ve videoda ben kazandım.
<laughs>
Evet bu kadardı.
O zaman evet. Bugünkü video da bitti. 6 ay sonra ilk defa video çektik. Ee, eskiden de konuşamıyorduk. Bugün de konuşamadık kamera karşısında. Hiçbir fark olmadı. Yani bu kadar. Elif sen bir şey söyleyecek misin?
Bir şey söylemeyeceğim çünkü kaybettim.
Tamam. Bugün
Valla çok zorlayıcı bir oyundu. <laughs> Yani zor zor kazandım. Hiçbir atasözünde yani eşit yani oldu.
kazanmadın ki eşit bitti.
On e, atasözleri zorlayıcı zorlayıcıydı.
Evet.
İlk başlarda kolaydı sonra zordu.
Tamam.
Aynen.
Tamam. Bugün de yanımızda Yavuz vardı konuk olarak.
Aynen.
Görüşürüz Yavuz.
Görüşürüz.
Evet. Bu video da burada bitti. Ee, atasözlerini beğendiyseniz siz de like atmayı unutmayın.
Atasözleri Videoyu beğendiyse alakası.
Ve
Tamam.
ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Instagram ve Facebook sayfalarımızı da takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.